Herkese selamlar, ben Ferdi. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda Mac cihazlara, MacBook, iMac, Mac Mini fark etmeksizin bunlara nasıl Linux işletim sistemi, ARM işlemcili işletim sistemi kurarız, bunu göstereceğim. Bir önceki videoda Windows, Windows on biri göstermiştim. Onu da eğer izlemediyseniz şuradan bir yerden, şuradan ya da şu taraftan bir yerden e, koyarım, ona da bakabilirsiniz. Zaten e, birkaç adım için tekrar ben kurulumları göstermeyeceğim. Onları bir önceki videodan zaten izlersiniz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan da videoya geçiş yapalım. Şimdi buraya ilk olarak bunu bir önceki videoda da bahsetmiştim ama yine bahsedeyim. U T M indirmeniz gerekiyor. Bunun için ben indirdiğim için tekrar bunu indirmeyeceğim. Ancak siz buradan indirebilirsiniz. Ee, indirip kurduktan sonra ikinci adım olarak da herhangi bir Linux işletim sistemi ARM işlemcili. Bunun için de Linux ARM yazarsanız burada zaten, e, A R M'ın sürümleri çıkacaktır. Ben özellikle pop os ARM yazarak şöyle buradan pop O S'i indireceğim. Ancak ben bunu daha önce indirdiğim için tekrar indirmiyorum. Ancak sizin görmeniz için şunu indirebilirsiniz. Burada zaten önerilenleri yazmış. dört gigabayt RAM, on altı gigabayt alan istiyor. Burada zaten yazıyor Intel ve A M D için değil. Sadece ARM için arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi bir önceki videoda zaten Windows on biri buraya kurmuştum. Ben şimdi tekrar Create a New Virtual Machine'e tıklıyorum. Buradan yine aynı şekilde Virtualize'ı seçiyorum. Buradan Linux'u seçiyorum. dört bin doksan altı Linux için bize yeterli olacaktır. Burada Enable Display Output seçili olsun. Bu Hardware OpenGL Acceleration normalde seçilebilir ancak burada da yazdığı gibi, e, bazı sorunlarla gelebiliyor. Siyah ekran vesaire vesaire gibi. O yüzden şu an için ben bunu seçmiyorum. Buradan Browse diyorum ve pop O S'i bu şekilde seçiyorum. I S O dosyasını, indirdiğimiz I S O dosyasını. Buradan devam edelim. Bunun için, e, on altı gigabayt alan yeterli diyordu. Ben yirmi gigabayt verdim. Bunu da devam ediyorum. Shared Directory'e gerek yok. Şurada pop O S yazayım ve kaydedeyim. Şimdi bu işlemden sonra direkt olarak çalıştırabiliriz. Evet, burada Enter'a basalım.
Bu adımda biraz beklememiz gerekiyor. Evet, kurulum ekranı geldi. Şurada aşağı inip ben Türkçeyi seçeyim. Burada Türkiye, Türkçe olsun tabii ki. Default diyoruz. Buradan Clean Install'e tıklıyorum ve buradan da sanal H D D'mizi seçelim. Erase and Install diyelim. Burada Ferdi yazayım. Next diyorum. Şurada bir şifre girmemi istiyor benden. Şifreyi de girdikten sonra ee, evet, encrypt edelim. Burada biraz bekleyeceğiz. Ee, kurulum bitti. Ancak biz restart device değil, shutdown yapıyoruz bunu. Bu bir kapansın. Evet, kapandı. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu C D D V D kısmından bu I S O'yu çıkartmak, yoksa sizi sürekli kurulum ekranına atar. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hatta şuradan edit yapıp şuradan da bunu delete yaparsak eğer, tamam, şimdi başlatabiliriz. Bu sayede bizi kurulum ekranına tekrar atmayacaktır. Evet arkadaşlar, oradaki e, şifrenin sebebi e, kullanıcıda oluşturduğunuz şifre, bilginiz olsun. Onu yazmadan geçmedi. Yani bunu kurulumda bazen istiyor, bazen istemeden direkt olarak geçiyor, bilginiz olsun. Yani şurada girdiğiniz şifreyi o ekranda girmeniz gerekiyor. Şimdi burada bu ayarları yapalım. Ben bunları geçeceğim ve atla diyeceğim. Tamam. Burada klavye düzenini şuradan Turkish şunu seçiyorum. Buradan da İstanbul diyelim. Şunu daha çok seviyorum ben. O yüzden bu olsun. Bunu seçelim, ilerleyelim. Okey, okey, bitir. Tamam, buraya kadar her şeyimiz tamam. Şimdi Yapacağımız başka bir işlem var mı? Şuradan ekranlara geleyim. Buradan bin dokuz yüz yirmiye bin sekseni seçeyim ve değişiklikleri koru yapayım. Tabii ki bu biraz heh, tamam, düzeldi. Şu anda hiçbir sorun görünmüyor diyecektim ki aşağıda şöyle bir sorun var. Bir bakalım, bunu restart atınca muhtemelen bu olacaktır ama şöyle yapalım. Ayarlara gireyim. Çözünürlüklerden bunu üç bin sekiz yüz kırk, iki bin yüz altmış yapıp şunu da yüzde yüz elli yaparsam eğer. Evet. Tamam. Çözünürlüğü tam olarak doğru ayarlamak gerekiyormuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. altmış hertz. Okey. Standart. Tamam. Bu şekilde gördüğünüz gibi Linux'ta kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoların devamının gelmesi için. Herhangi bir sorun yaşamanız durumunda tabii ki bana, e, yorum yapabilirsiniz. En kısa sürede cevap vermeye çalışırım. Bütün işlem gördüğünüz gibi oldukça basitti. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.